Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuru boya çalışması yapacağız. Kuru boya çalışmasına başlamadan önce malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Elimde Lyra'nın kuru boyaları var. Orta segmentte demeyelim ama şu anda gayet aslında kaliteli boyalar bunlar. Şu anda renk skalam çok fazla yok. Hepimizin ilkokul zamanından kalma kuru boyaları vardır. Benim de öyle kuru boyalarım var. Bunlardan bir tanesi de şu an elimde gördüğünüz bu tombul diye nitelendirdiğim kalemler. Şimdi gel gelelim yine hepimizin genelde elinde olan Faber-Castell ya da ne diyelim Adel'in kuru boyaları vardır. Kuru boyalar aynı zamanda sulu boya işlevi de görüyor. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Mesela bir alan boyayacaksınız. Bu alanı boyadıktan sonra sadece su yardımıyla fırçaya damlatıp sulu boya çalışmasına döndürebiliyorsunuz yaptığınız kuru boyayı. Yani kuru boyayı çok amaçlı kullanabiliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim. Pastel boyalarda yağ bazlı pastel boyalar var. Aynısı şu andaki elimdeki kalemlerde de var açıkçası. Bu kalemle bir çizim yapsam çok fazla etki alamayacağım. Nasıl bir etki alamayacağım? Kaynaştırma noktasında. Çünkü şu anda yapacağımız çalışmada kaynaştırma yapacağız. Elimdeki diğer kalemlere bakıyorum. Yine bir Lyra'nın kalemi var. Akrilik benim değil. Evet, bu akrilik benim değil. Bu akrilik abimin akriliği. Kendisi çalışmalarını yaparken kullanıyordu. Normalde akrilik kalemler var. Genelde öğrenciler tarafından çok fazla bilinmiyor diyelim. Mesela akrilik boyaları var. Akrilik boyalarıyla biz fırça üstünde yapıyoruz. İşte fırçayı alıyoruz. Fırçayla yapıyoruz. Fakat bazı detaylar için tabii ki bunun da kalemini çıkartmışlar. Evet, bu da marker kalemi oluyor kendisi. Açalım. Tatam ve şu anda ben parmağıma bulaşmış vaziyette. Bildiğiniz oje gibi kokuyor kendisi. Mesela elimde bir tane daha şöyle bir defter var. Böyle çok kötü, çirkin bir ses çıkarıyor ama bunun da işlevi var. Bitmek üzere ama. Akrilik kaleme bakalım. Bu şekilde etki bırakabiliyor. Gayet de güzel. Hadi siz de benimle birlikte başlayın bakalım. Kalemlerimi önüme dizdim. Bir tane resim kağıdı, resim defteri olur. Kalemlerimi sağ tarafa koydum. Ters çevirdim. Temiz bir sayfa açtım. Yapacağım şey şu. Bir göz çizimi yapacağım. Bu göz çizimini yaparken gözün geçişlerine dikkat edeceğim. Renkli çalışacağım. Kara kalem yapmayacağım. Buna da dikkat ediyoruz. Bu boyayla nasıl bir şey çıkıyor?
Şu anda bir limon görüntüsü yapıyorum adeta, tamam mı bak? Bir limon görüntüsü. Çizemeyenler için söylüyorum. Belki bir C harfi olabilir. Bakın şöyle bir C harfi, böyle bir C harfi. Mesela derslerde sıklıkla söylüyorum. Evet, şimdi bir parantez yapıyoruz. Altına bir <laughs> parantez daha yapıyoruz diye. Türkçe derslerinden bildiğimiz bir parantez. Bunu bu şekilde çizdikten sonra bakın kenarlarını biraz daha belli ettim. İçine bir göz yapacağız. Bakın gözü de belli ettim. Bu şekilde. Şimdi bunu çizdim. Şuradan itibaren çizgisini attım. Şimdi diyeceksiniz ki üst tarafta çizdiğin şey ne? Bu göz kapağımızın katlanma yeri oluyor ya, orası oluyor şurası. Hatta aynada da bakabilirsiniz buna. Sen de bunu bu şekilde bu hale getir. Bu yaptığımız şey bizim bir taslak oluyor. Tamam? Taslak çizimimizi yaptık. Göz yuvasını da oluşturdum. Gördün mü? Göz yuvamızı da yaptık. Taslak çizim olduğu için. Basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şunları şöyle yapıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Yani şu taraflara hani ten dokusunu vermek için yapıyorum. Bu arada yapacağımız çalışmada mesela şu elimdeki kalem Lyra'nın kalemi. Ten rengine yakın bir ton. Mesela ten ne ya? Ten rengi. Evet, yine söyleyemedim. <laughs> Ten rengi. Bakın pembe de kullanabilirsiniz ten rengini. Şu iki ton arasında bir karışım olacak. Yine ten renklerini topluyorum. Toplamaya devam ediyorum. Bunları acaba elimde daha ne kadar taşıyabilirim? Onu hiç bilmiyorum. Bunları böyle bir koydum kenara. Sizlere göstermek istediğim bir şey var. Videoyu buraya kadar izleyenler <laughs> bunu kaçırmayacak. Ta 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 tam. Ve işte size göstermek istediğim şey tam da bu. Bu ne? Açıyorum. Bir kutu açılışı yapıyorum sizlere. Tınk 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 tınk. Tatam. Ne bu? Bu görmüş olduğunuz şey toz pastel arkadaşlar. Toz pastel oluyor. Bakın hemen böyle zaten ellerime başladı kirletmeye. Peki bu ne işe yarıyor? Bunu da göstermek istiyorum ama şu resim bir dursun. Yine bunu da gösteriyorum. Bak aldım. Şimdi bu bir ten rengi. Tamam mı? Bu bir ten rengi. Şu anda inşallah kamerada da öyle gözüküyordur. Ben bunu aldım. Biraz da şundan koyalım. Şimdi bu toz pastelin özelliği ne? Birbirine karışıyor olması. Bakın parmağımla aldım. Bu şekilde bir karıştırma yaptım. Gördünüz mü?
Nasıl da güzel birbirlerine geçti. Bakın açık pembeden turuncuya doğru bir geçiş var. Bakın yine bu şekilde. Farkında mısınız? Şu anda buradan bir gün batımı resmi çıkacak gibi hissediyorum. Bir tek ben mi böyle <laughs> hissediyorum? Şu anda gün batımı resmine doğru ilerlemiş bulunuyoruz. Biraz daha herhalde emek verirsek bayağı bir gün batımı resmi yine kaşla göz arasında yapacağız gibi. Bu şekilde bir etki bırakıyor resim kağıdı üstünde. Geçiş yapmamızı sağlıyor. İlerleyen zamanlarda profesyonel bir şekilde portre yapacağım dediğiniz zaman bu toz pastelleri kullanın. Çünkü toz pasteller oldukça işe yarıyor. Şimdi şu kocaman alanı benim bu kalemle boyadığımı düşünsenize. 5 dakikamı alır. Tabii ki parmağınızı biraz kirletiyor. Kimisi eliyle değil de peçeteyle yapmayı tercih ediyor. Fakat ben biraz peçeteden rahatsız olduğum için, yani peçete sesine pek tahammülüm yok kağıt üstünde. Zaten inanın kağıt sesine bile bazen dayanamayabiliyorum. Evet, parmağımızı lütfen <laughs> temizlemeyi unutmuyoruz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi toz pastelin ne olduğunu videoyu buraya kadar izleyenler öğrenmiş oldu. İlerleyen çalışmalarımı toz pastelle yapacağım. Bu arada bu toz pastel tekli de satılıyor. Yani ben bunları tekli olarak da satın aldım. Paket halinde de satılıyor. Paketim de vardı fakat paketim muhtemelen okulda kaldı. Toz pastel skalamda bazı renkler yoktu. Bu renkleri tek tek kendim alarak ekleme yaptım. Kağıtlardan rahatsız olanlarınız içlerinizde vardır. Sesi insanı rahatsız ediyor ama şimdi ben şuralara biraz pembe atacağım. Biraz önce ne demiştim? Ten renginden bahsetmiştim. Nasıl diyeyim? Düz atmıyorum böyle çizgilerimi. Böyle tak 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 çekmiyorum. Bakın forma göre yavaş yavaş bastırmıyorum daha. Formu da vermeye çalışıyorum. Çünkü bunun da bir kendi içinde bir formu var. Bunu da koruyalım. Tamam. Biraz şuralarda pembe istiyor. Bakın hafif yapıyorsunuz, tamam. Hafif bir şekilde. Şurada bir gaza gelmiş olabilirim. Şurada fazla bir çizgi attım. Ve yine bir ten rengi. Elime bir beyaz kalem alıyorum. Şimdi beyaz kalem pek fazla bulunmuyor. Genelde kuru boyaların içlerine koymuyorlar. Eskiden beyaz hiç yoktu. Tabii yine boya markasından markasına değişiyor. Şimdi bak, alt forma beyaz kullandığım için kuru boyayı karıştırmam. Şurada bir karışım yapıyorum ama belli olduğu kadar diyelim. Çünkü zaten burası gözün beyazı olacak. Hani müthiş bir belirginlik istemiyorum.
Pembelere, pembe yerlere, evet, oluşturdum. Devam ediyorum yapmaya. Son derece zevkli bir çalışma. Yaparken gerçekten keyif alabileceğiniz bir çalışma. Mesela bir şey çizerken mutlaka müzik dinleyin. Çünkü dinlediğiniz müziğin yapmış olduğunuz çalışmaya bayağı bir etkisi oluyor açıkçası. Şimdi ben elime bir tane kahverengi aldım. Mesela kahverengilerin tonları var ama ben şu anda hangi tonu alayım? Şu elimdeki ton daha farklı. Bakın bu eski Faber'den. Şuradan biraz atalım şöyle. Şu gözaltı morluğuna denk gelecek şurası. Bakın formuna göre, gözaltının formuna göre yapıyorum. Rastgele çizmemeye çalışıyorum. Şimdi burada göz altında şöyle bir form var. Böyle bir biçim var. Sen bunu gidip böyle böyle zikzak olarak yaparsan etkiyi alamazsın. Benim gibi yap. Böyle şurada böyle toplanan bir elips var. Daire var, tamam mı? O şekilde yap gözü yaparken. Buna dikkat ediyorsun. Şimdi elime yine kalemimi aldım. Şimdi ben buraların biraz mavi olmasını istiyorum. Mavi bir göz yapalım. Canlı olsun yapmış olduğumuz çalışma, resim. Açıyoruz. Şu an ben açık tonlarımı tamamlamaya çalışıyorum. Biraz sonra koyuyla girdikten sonra farkı anlayacaksın. Yaptık. Şimdi elimize ne alıyoruz? Hayır, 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 hayır. Kahverengi almayacağım. Şimdi değil diyorum ve kahverengiyi kenara bırakıyorum. Evet, biraz zor oldu ondan ayrılmam ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bak, elimde iki tane kırmızı var ama ben koyu olan kırmızıyı tercih ediyorum. Tamam. Yani bordo diyebiliriz buna. Bu acı kahveyi yine aldım. Bu acı kahveden kurtulamıyorum. Çok hafif. Çok hafif. Çok çok çok. O kadar ince, belli olmayacak şekilde geçişini yap ki. Bu arada göz pınarı şuraya denk gelecek. Göz pınarı içinde hep aynı kalemden mi gidiyoruz? Bana mı öyle geliyor? Şunu alalım. Evet, buraya kadar yaptık. Buraya kadar tamamız. Farklı bir ton aldım yine elime. Açık kahverengimi aldım. Ve yavaş yavaş artık koyu tonlara doğru geçeceğim.
Gerçekten çok süper bir siyahmış. Buraya kadar kalemlerle ilgili pek şikayet etmedim ama şimdi şikayet ediyorum. Elimde Ruby Color Pencil diye bir kalem var. Şu kalemlerin yanında oldukça alt seviyede kalıyor. Yani başlangıç seviyesi diyebiliriz. İlkokul seviyesi. Biraz daha inebilirim. 0-5 yaş. Layra şu an işimizi gördü. Ama bu kalemin de tabii ki ucunu açmadığım için, yani ucunu düzeltmediğim için şurada bir yamukluk yaptım. Şurası bir kaydı. Orayı düzeltmem gerekiyor. Kaynaştırmamı yapıyorum buralarda. Şimdi tamam, bu bu şekilde kaldı. <laughs> Tabii ki bu böyle olmayacak. Elime kalemimi aldım. Artık koyu girmemizin tamamen vakti geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra elime beyaz alıyorum. Biraz şurayı kaynaştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik. Evet, ama resmimiz hala <laughs> tam olarak bitmiş değil. Ne yapacağız? Elime ince bir kalem alacağım. Göz içindeki damarları belli edeceğiz. Bakın aslında yaptığımız şey çok fazla gözüküyor gibi değil. Fakat unutmayın ki detaylar resminizi çok daha iyi gösterecektir. Şuraya biraz grilik istiyor.